Çok güzel geldi. Şahane bir maç seyretti işte. Çatır çatır oynayan iki takımı seyretti. Biz Alex'le <laughs> düşman değilim ben. Benim düşmanlıkla ilgili bir tarafım yok. Alex'le rakip de değilim ben. Alex'le benim biraz evvel söylediğim o çok sıkıntılı dönemde kader birliği yaptık biz bu kulüpte. Aynı dönemlerden büyük bir dayanışmayla geçtik. Yani Alex'i benim karşıma getirip, beni Alex'in karşısına getirip insanların ne yapmaya çalıştığını açıkçası hala anlayabilmiş değilim. Fenerbahçelerin de bu tuzağa bu kadar zamandır hala düşüyor olması hakikaten acayip bir durum. Yani benim yaşantımda zaten yani her ne kadar farklı algılar yaratılmaya çalışılsa da dağıtıcılık diye bir şey yok. Ben tam tersi bütünleştirici bir insanım. Yaşamım bu şekilde geçiyor. Ailemle de, etrafımla da, arkadaşlarımla da, takımlarımla da, oyuncularımla da. Dolayısıyla Alex'le biz burada kader birliği yaptık. Fenerbahçe'nin en zor zamanlarında çok uzun süre beraber bu bayrağı taşımaya çalıştık. O futbolcu, ben de takımın sorumlusu olarak. Zaman zaman istenmeyen şeyler olabilir. Bu oldu. Ama şu anda bambaşka bir hayat yaşıyor. Ben bambaşka bir hayat yaşıyorum. Yani hayatının hiç evresi, herhangi bir alanında şu anda yok. Niye bizi böyle bir karşı karşıya getirmeye çalışarak Fenerbahçe'nin kendi içindeki değerlerini hala parçalamaya çalıştığını bu insanların gerçekten anlayabilmiş değilim. Gerçekten anlaşılır gibi de değil. O nedenle fazla uzatmaya da gerek yok. Geldi. Keşke karşılaşsaydık bir yerde de sarılırdık birbirimize. Eski günleri ufak yad ederdik. Güzel bir maç seyrettik. Şansı, bahtı açık olsun Alex'in de bundan.